Merhaba sevgili fatamatik izleyenleri, hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf matematik dersi cebirsel ifadelerle problemler konusunu işleyeceğiz. Kağıdı kalemi hazırlayın. Başlıyoruz. Cebirsel ifadelerle problemler çözmeden önce altıncı sınıfta gördüğümüz cebirsel ifadeleri yazma konusuna bir bakmamız gerekiyor. Yani bize verilen bir cümlenin matematik cümlesini nasıl yazabiliriz? Cebirsel ifade olarak nasıl ifade edebiliriz? Buna bakmamız lazım. Şimdi buradaki örneklerimize bir göz atalım. Bir sayı dediğimizde bu sayının kaç olduğunu bilmiyoruz. İşte değişkenimiz bu. Bir sayı, yani x ya da y ya da z ya da a. Biz ne dersek o. Şimdilik x diyoruz. Bundan sonraki maddelerde de x'i kullanacağız. Bir sayının üç katı dediğimizde bir sayıyı, yani x'i üç ile çarpmamız gerekiyor. Hatırlayalım, üç her zaman değişkenin başına katsayı olarak yazılıyordu. üç x oldu. İlker'in yaşı. Evet, nasıl burada bir sayı dediğimizde x yazıyorsak burada da İlker'in yaşı dediğimizde yine x yazmamız lazım. Ya da a ya da b. Neden? Bilmiyoruz çünkü. Ve bununla ilgili bir işlem de yapmıyoruz. Sadece İlker'in yaşı var. X. Ama İlker'in yaşının üç eksiği dediğinde işte İlker'in yaşı ile ilgili bir işlem yapıyoruz. O da üçü çıkarmak oluyor. İlker'in yaşı x olduğunda x eksi üç olur. İlker'in yaşının dört katının hemen dört ile çarpıyorum. dört x. iki fazlası artı iki. Burada İlker'in yaşının dört katının iki fazlası demişti. Hatırlayalım yine. iki fazlasının dört katı dediğinde farklı bir işlem yapacağız. Onu da Erkan üzerinde yapalım. Erkan'ın yaşının iki eksiğinin Erkan'ın yaşından ikiyi çıkarıyorum. X eksi iki. üç katını nasıl bulabilirim? Buraya üç ile çarparak mı? O zaman ne olur? Erkan'ın yaşının üç katının iki eksiği olur. Ama bana ne demiş? Erkan'ın yaşının iki eksiğinin parantez içerisine alıyoruz. Ondan sonra üç ile çarpıyoruz. Burhan'ın yaşının yarısı. Bir sayının yarısını bulabilmek için o sayıyı ya bir bölü iki ile çarparsınız ya da direkt o sayıyı ikiye bölersiniz. X bölü iki ifadesini kullanıyoruz. Hakkı'nın yaşının iki fazlasının, Hakkı'nın yaşı x olsun, iki fazlası artı ikidir. Yarısı da x artı ikiyi ikiye bölmekle olur. Burada parantez kullanmasak da olabilir. Kullansak da olur. Hakkı'nın yaşının iki bölü üçü x'i iki bölü üç ile çarparak bulabilirim. Bu ifadede hatırlayın x'in paydasında bir var.
X çarpı iki, iki x, bir çarpı üç, üç şeklinde yazılabilir rasyonel sayılarla çarpma işlemi. Burada x'imiz de zaten bir sayı. bire böldüm, paydasını yazdım. X bölü bir, pay çarpı pay, payda çarpı payda yaptım. iki x bölü üç şekline dönüştü. Buradaki örneğimize bakalım. Bir firmada üç x artı bir adet koli varmış. Her kolinin içinde sekiz adet ürün olduğuna göre firmanın sahip olduğu toplam ürün sayısını veren cebirsel ifadeyi bulunuz demiş. Ürün sayısını istiyor bizden. sekiz ile üç x artı biri çarparsam bulabilirim. Yine bir önceki videodan hatırlayacağınız üzere sekiz ile üç x'i dağıtıyorum. yirmi dört x. Daha sonra sekiz ile artı biri dağıttığımda, yani çarptığımda artı sekiz oluyor. İfadem yirmi dört x artı sekize dönüştü. Diğer örneğe geçtik. Bir kenar uzunluğu üç x eksi iki santimetre olan bir karenin çevre uzunluğunu veren cebirsel ifadeyi yazınız demiş. Biliyorsunuz karenin dört kenarı vardır ve kenar uzunlukları birbirine eşittir. İşte biz bu yüzden üç x eksi ikiyi dört ile çarpmamız gerekiyor. Tam sayıymış gibi düşünelim. Burası beş santim olsaydı dört kere beş yirmi olacaktı. İşte bu yüzden çarpıyoruz. dört ile üç x'i çarptım, on iki x. dört ile eksi ikiyi çarptım, eksi sekiz. İfadem on iki x eksi sekiz oldu. Şimdi burada düşünen adamımız x'in kaç olduğunu düşünüyor. X'in kaç olduğunu düşünmememiz gerekiyor. Biz burada bu sınıfta, bu dersimizde sadece cebirsel ifadenin nasıl olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Kısaca cebirsel ifadeyi yazmaya çalışıyoruz. Daha sonraki konularımızda eşitlik ve denklem konusunda x'in kaç olduğunu bulacağız. Ama şu anda sadece x'i yazıyoruz. Cebirsel ifadeyi yazıyoruz. Sırası gelince x'in kaç olduğunu da bulacağız. Şimdi sıra sizde. Durdurup çözüyorsunuz, oynatıp kontrol ediyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Birinci soruda seksen kilometrelik yolun bir kısmı gidilmiştir. Bilmediğimiz kısım bir kısmı. Bir kısmı gidilmiştir. Yani x'imiz bir kısmı. Yolun geriye kalan kısmı seksenden x'i çıkarıyorum. seksen eksi x yolun geriye kalan kısmıdır. Bize de yolun geriye kalan kısmını cebirsel ifadeyle gösteriniz demiş. seksen eksi x'tir. Şöyle düşünelim. seksen kilometrelik yolun bir kısmı gidilmiştir değil de beş kilometrelik bir kısmı gidilmiştir. Kalan yolu nasıl bulacağız? seksen eksi beş yaparak. Bakın seksen eksi beş. O zaman yetmiş beş çıkacak. İşte siz bu sınıfta, yedinci sınıfta bu konuda üç gibi, beş gibi, yetmiş gibi Cevaplar beklemeyin. seksen eksi x de bir cevaptır. Bu cebirsel ifadedir ve bu sorumuzun cevabıdır. İkinci sorudayız. Kısa kenarı a artı üç birim olan bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının üç katıdır. İsterseniz önce bulalım. Ben soruları parça parça çözmeyi seviyorum. Hepsini okuyup tekrar başa dönüp ondan sonra çözmek hem yeni nesil soruları çözerken uygun değil hem de anlamayı zorlaştırdığı için tavsiye ettiğim bir yöntem değil. Parça parça gitmek daha iyi. Kısa kenarı a artı üçmüş. Uzun kenarı kısa kenarının üç katıymış. Hemen a artı üçü üç ile çarparak uzun kenarı buluyorum. üç a artı dokuz. Bu nedir? Uzun kenar. Kısa kenar neydi? A artı üç. İkisini de parantez içinde yazalım. Soruma kaldığım yerden devam ediyorum. Buna göre dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifadeyi bulunuz diyor. Buna göre dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifadeyi bulunuz diye sormuş. Nasıl buluyorduk dikdörtgenin çevresini? Uzun kenardan iki tane var. iki ile çarpıyorum. O zaman ben iki çarpı üç a artı dokuz yazmam lazım. Ve bir de buna kime eklemem gerekiyor? iki tane a artı üçü. Kısa kenarı. Bunları topladığımda çevreyi bulabilirim. Dağıtıyorum. altı a artı on sekiz artı iki a artı altı. Bu saatten sonra benzer terimleri toplayabilirim. altı a ile iki a benzer terimdir. Topladığımda sekiz a olur. Artı on sekiz ile artı altı da benzer terimdir. Topladığımda artı yirmi dört olur. O zaman bu dikdörtgenin çevresi sekiz a artı yirmi dört cebirsel ifadesiyle ifade edilir diyebilirim. Tabii ki birimi de yazmam gerekiyor. Damla on beş soruluk bir sınavda soruların hepsini cevaplamıştır. X tane soruya yanlış cevap vermiştir. Doğruları kaç tane? on beşten x'i çıkarırsam doğru sayısını bulabilirim. on beş eksi x tane doğrusu var. Devam ediyorum. dört yanlış bir doğru cevabı götürdüğüne göre Damla'nın net sayısı kaçtır? Bunlar doğru sayım. Bir sınavda yapmış olduğumuz netleri bulabilmek için doğru sayısından yanlış sayısının dörtte birini çıkarmamız gerekiyor. Bu soruda dört yanlış bir doğruyu götürdüğü için üç yanlış bir doğruyu götürür deseydi üçte birini çıkarmamız gerekir. Bunlar doğru sayımız. on beş eksi x'ten kimi çıkarmam gerekiyor? X bölü dördü. Yanlış cevaplarımın dörtte birini çıkarırsam netimi bulabilirim. Burası doğru cevaplarım. Burası da yanlış cevaplarımın dörtte biri. Parantezleri kaldıralım. on beş eksi x eksi x bölü dört. Peki şimdi burada nasıl çıkaracağım? Eksi x'ten eksi x bölü dördü şu şekilde paydaları eşitleyerek. Eksi x'in paydasına bir yazıyorum. dört ile genişletiyorum. on beş burada dursun. Eksi dört ile x'i çarptığımda dört x, dört ile biri çarptığımda dört. Bakın buradaki eksi x'i, eksi ifadeyi buraya al. Eksi x bölü dört. Bunu da yazdım. dört tane x eksi. Bir tane de eksi x daha. on beş eksi beş x oldu. Paydamda dört. İşte net sayımı gösteren cebirsel ifade on beş eksi beş x bölü dörttür. İsterseniz şurayı daha detaylı göstereyim. Eksi dört x bölü dört eksi x bölü dört. Neden eksi beş x oldu? Bakın ortak payda da yazıyorum. dört. Bunun payı eksi dört x. Bunun payı eksi x eşittir. Eksi dört eksi bir daha eksi beş x bölü dört oldu. Buradaki eksiyi de buraya kesrin önüne yazdım. İşte böyle. Dördüncü sorudayız. Sevim'in beş x artı üç lirası vardır. iki x eksi üç lira harcarsa geriye kaç lirası kalır diye sormuş. Harcatalım. beş x artı üçten iki x eksi üçü harcarsa hangi işlemi yapmış olur? Çıkarma işlemi. Parantez kaldırma yöntemini kullanıyorum. Burayı aynen yazdım çünkü başında görünmeyen artı var. Artık bunları uzun uzadıya söylemiyorum. Bu eksi parantezin içerisindeki cebirsel ifadeleri eksi olarak çıkmasını sağlar. Eksi iki x eksi üç değil artı üç olarak çıkar. Benzer terimleri buluyorum. beş x ve eksi iki x. Topladığımda beş eksi iki daha üç. Cebirsel ifadem üç x. Artı üç ile artı üçü topladım. Artı altı. İşte Sevim'in üç x artı altı lirası kalmış. Sevim çok para harcamış. Beşinci sorudayız. Yukarıdaki resimde bir raftaki kitaplar gösterilmiştir. Tarih kitabının eni eksi iki x artı altı santimetre, Türkçe kitabının eni dört x eksi bir santimetre, matematik kitabının eni ise eksi x artı beş santimetredir. Buna göre kitap dizili rafın uzunluğu kaç santimetredir? Burada uzunluk dediğimiz yer burası uzunluk, yükseklik değil. Burası da yükseklik. Evet, yeni nesil tarzında bir soru. Her zaman söylüyorum, yeni nesil sorular zor sorular değildir. Yeni nesil soru zor soru demek değildir. Devam ediyoruz. Şimdi tarih kitabından kaç tane var? bir, iki tane var. O zaman ben bu ifadeyi iki ile çarpmam lazım. Hemen şurada çarpayım. iki ile eksi iki x'i çarptığımda eksi dört x oldu. iki ile artı altıyı çarptığımda artı on iki oldu. Demek ki biz bu tarih kitaplarının enini topladığımızda eksi dört x artı on iki olmuş. Şimdi diğerlerini de toplayacağım ve uzunluğu bulacağım. dört x eksi bir Türkçe kitabının uzunluğuymuş. Türkçe kitabından kaç tane var? bir, iki, üç tane var. O zaman üç ile de bu ifadeyi çarparsam Türkçe kitaplarının uzunluklarını bulurum. üç çarpı dört x, on iki x, üç çarpı eksi bir, eksi üç. Peki matematikten kaç tane var? Sadece bir tane. O zaman bunu aynen alıyorum. Eksi x artı beş. Şimdi bu uzunlukları buldum. Ne yapmam gerekiyor? Bunları toplamam gerekiyor. Topladığımda şuradaki uzunluğu bulmuş olurum. Toplayalım. Eksi dört x artı on iki artı on iki x eksi üç ve eksi x artı beş. Benzer terimlere bakalım. Eksi dört x artı on iki x ve eksi x. Şu eksileri topladığımda eksi beş x yapar. Artı on iki x ile topladığımda artı yedi x olur. on iki eksi beşmiş gibi düşünüyoruz. Sabit terimleri de toplayalım. Artı on iki, eksi üç, artı beş. Önce aynı işaretleri toplayın. Artı on iki, artı beş daha. Artı on yedi, artı on yedi eksi üç, artı on dört. İşte bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, fatamatikle kalın.